Merhaba, Sade Düşün'e hoş geldiniz. Bugün otoimmün hastalıklardan bahsedeceğim. Otoimmün hastalıklar, oto kendine, immün de bağışıklık sistemine bağlı reaksiyonlar demekse, yani kendine tepkili hastalıklar demek. Neden bağışıklık sistemi dışarıdan gelen zararlı maddelere değil de kendine, kendi dokusuna, kendi hücrelerine karşı savaş açıyor? Burada aşırı hassas bir bağışıklık sisteminden bahsediyoruz. Aşırı hassas bağışıklık sisteminin bir diğer kolu da alerjiler. Alerjilerde etken dışarıdadır. Dışarıdan gelen bir etkene karşı aşırı bir reaksiyon oluşur. Oysa otoimmün hastalıklarda bu tepki kendi hücrelerine, kendi dokularına karşı oluşur. Biz tıp fakültesinde okurken otoimmün hastalıklardan bahsederken oldukça nadir görülen ve tedavisi mümkün olmayan hastalıklar olarak bahsederdik. Tabii geçen 20 yılda bazı şeyler değişti. Bu hassasiyeti gidermenin ilk yolu kesinlikle beslenme değişikliği. Dışarıdan aldığınız tüm gıdaları kendinize karşı reaksiyon oluşturabilecek potansiyelde olduğunu bilerek yemeniz gerekiyor. İnflamasyon dediğimiz iltihabi ya da yangı durumunu oluşturmayacak, bağışıklık sisteminizi uyarmayacak doğal ya da doğala yakın besinlerle beslenmek. Tabii otoimmün hastalıklarda sadece bununla yetinmiyoruz. Birçok tedavi yöntemi var ama asıl önemli olan otoimmün hastalığı tanımak. Bazen öyle belirtilerle geliyor ki hastalar bambaşka bir hastalığa benzetiyorsunuz. Gezici eklem ağrıları olabiliyor, alerjiler, deri döküntüleri olabiliyor, bazen tiroid hastalığı olarak gelebiliyor. Yani hem yeri, hem tutulumu, hem bölgesel değişiklikleri olması, şiddetinin değişmesi, bazen gezici olması, bazen alevlenmesi, tüm bunlar teşhisi zorlaştırıyor. Vücutta şişlikler yaşıyorsanız, eklemlerinizde ağrılar varsa, hatta psikolojik olarak da, ruhsal olarak da depresif hissediyorsanız, unutkanlık varsa, bilinç bulanıklığı varsa, yani birbirinden bağımsız herhangi bir hastalığa tam oturmayan bir sürü farklı bulgu varsa, o zaman bağışıklık sisteminin aşırı hassasiyeti mutlaka aklımıza geliyor. Hastalar psikolojik olarak da çok yıpranıyor. Çünkü ne zaman, neremden ne çıkacak bilmiyorum diyor. Ve bunun beklentisi bile yeterince stres verici zaten. Üstelik kronik stres hali Otoimmün hastalıklardaki o süreci maalesef çok kötü etkiliyor. Yani kısır döngü birbirini destekleyerek devam ediyor. Stres otoimmün hastalığı, otoimmün hastalık stresi destekliyor. Bu kısır döngüden çıkmanın yolu da bir yerden bu bulguları kesmek, belirtileri yok etmek. Otoimmün hastalıkların teşhisinde kullanabileceğimiz standart biyokimyasal yöntemler de yok. Yani bu tamamen klinik sorgulama, tedaviye yanıt verme durumuyla teşhis netleşiyor. Bunun için tabii hastayla doktorun çok ciddi bir uyum içinde ve güven içinde olması gerekiyor. Fonksiyonel tıpta otoimmün hastalıklar çok önemli bir yer kaplar. Hem hastanın tüm medikal geçmişi, yani bütün rahatsızlıkları böyle bir dedektif gibi sorgulanır ve birbiriyle ilgisiz gibi görünen bir sürü belirti bir araya geldiğinde bizi otoimmün hastalıklara götürür. Otoimmün hastalıkların başında sıkça gördüğümüz şeker hastalığı geliyor. Şeker hastalığı diyabette hastanın bağışıklık sistemi kendi pankreas hücrelerine saldırıyor ve insülin salınamıyor maalesef. Bunun dışında romatoid artrit, haşimoto tiroiditi, sjogren hastalığı, çölyak hastalığı, Alzheimer, yani birçok hastalıkta migren bile bir otoimmün yapısında olabiliyor. Peki eskiden bu kadar nadir görülen otoimmün hastalıklar neden artık sıklaştı? Değil mi? Etrafımızda mutlaka bir yakınımızda bu şikayetleri görüyoruz. Bunun sebebi bağışıklık sisteminin aşırı hassasiyeti. Bağışıklık sistemini aşırı hassas duruma getiren sebeplerse genellikle işlenmiş gıda ile beslenmek ve bağırsak mikrobiyomu dediğimiz bu faydalı bakterilerin görevlerini yerine getirememesi oluyor. Tüm alerjilerin, çocukluk çağı alerjilerinin, otoimmün bir sürü hastalığın, kronik hastalığın sebebi aslında bağırsaktaki mikrobiyomun bozulması. Mikrobiyomun bozulmasının nedeni de içinde katkı koruyucu maddeleri olan, yapay tatlandırıcılar eklenerek böyle ne olduğu belirsiz hale getirilen gıdalar. Tabii bu gıda sanayi için belki çok büyük bir alan. Yeni yiyecekler, yeni tatlar elde etmek çok keyifli olabilir, çok da karlı olabilir. Ama bedenimiz organik olanı, doğal olanı tanıyabiliyor ancak. Diğerlerini tanıyamıyor. Tanıyamadığı şeyi de yabancı olarak algılayıp ona karşı bir reaksiyon geliştiriliyor, tepki geliştiriyor. Ama bu geliştirdiği tepki bazen sadece o dışarıdan gelen moleküle ait olmuyor. Bu kez aşırı hassaslaştığı için kendine ait ve çok gerekli herhangi bir hücreye ya da dokuya saldırabiliyor. İşte otoimmün hastalıkların son yıllarda artışının en büyük sebebi işlenmiş gıda endüstrisi.
Bunun dışında kronik stres tabii ki. Stresi azaltmak belki ayrı bir videonun konusu olur. Ama hiçbir şey tek başına bedensel, ruhsal ya da zihinsel etkilemiyor. Her şey bir bütün halinde. Bedeninizin herhangi bir yerine, herhangi bir parçasını etkileyen bir şey, çarklar döndükçe diğer parçaları da etkiliyor. Bunları bir bütün halinde değerlendirmek, bütün halinde düşünmek ve mutlaka beslenmemize dikkat etmemiz gerekiyor. Sağlıcakla kalın.